Arkadaşlar merhaba, ben Serkan Işkın. Bugünkü videomuzda geçen hafta ilkini çektiğim Bluetooth'lu araba kontrolünün ikinci videosunu sizlere çekiyorum. Bu ikinci videoda arkadaşlar geçen haftakinde Android ile Bluetooth arasındaki haberleşmeyi yapmıştık. Bu sefer de Android ve Bluetooth haberleşmesine Arduino haberleşmesini yapacağız. Bu video diğerine göre biraz daha kısa sürebilir. Çünkü çok uzun bir kod yok. Android tarafı biraz daha işin uğraştırıcı kısmıydı. Arduino tarafında çok bir şey yok. Şimdi arkadaşlar tekrar programımızı hatırlarsak neydi bizim örnek proje isminde? Şuydu arkadaşlar, ileri geri sağ soldu, basit bir programdı. Bunu ben size geçen hafta detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şöyle bir program yapmıştık bloklarla. İlk videoyu tekrar izlersiniz eğer anlamadığınız bir yer varsa. Yine anlayamazsanız sorabilirsiniz anlamadığınız yerleri. Burada arkadaşlar W, A, S, D diye tanımladığımız bir tuşlar var. İşte ileri tuşuna bastığımız zaman W gönderecek. Geriye bastığımız zaman S'yi, sağa bastığımız zaman D'yi, sola bastığımız zaman da A'yı gönderecek. Elimizi çektiğimiz anda arkadaşlar T harfini gönderecek. Yani motor duracak. Yani araba duracak daha doğrusu. Yani bastığımız kadar örneğin ileri tuşuna bastığımız kadar ileri gidecek. Çektiğimiz zaman duracak. Sağa bastığımız kadar sağa dönecek. Çektiğimiz zaman duracak. Aynı şekilde mantık bu. Şimdi arkadaşlar Arduino tarafında öncelikle bizim şurada zaten hepsinin açıklamasını yazdım ben. Şurada bir Software Serial diye bir seri haberleşme kütüphanesini eklememiz gerekiyor. Çünkü biz Bluetooth'la seri haberleşeceğiz. Daha sonra arkadaşlar Software Serial diye ve Bluetooth isminde ben bir tane değişken oluşturdum. Bunun da arkadaşlar 9 ve 10 numaraya bağladım uçlarını. RX ve TX. Şimdi yalnız burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Şurada özellikle yazdım. Burada önemli bir noktayı belirtmek istiyorum. Dikkat ederseniz kodda Software Serial Bluetooth 9 10 RX TX şeklinde bir satır var. Yani RX 9 TX 10 demek. Fakat biz bunun programda bu şekilde yapıyoruz ama devreyi gerçekte kurarken bunun tam tersini yapıyoruz. Yani RX'e TX'i bağlıyoruz. TX'e de RX'i bağlıyoruz. Çünkü çapraz haberleşiyor bunlar. Yani biri RX receiver'dan geliyor.
Bunların biri gönderirken karşıdaki alıyor, diğeri gönderirken karşıdaki alıyor. Bu şekilde çapraz bir bağlantı yapıyorsunuz. Seri haberleşme çapraz yapar zaten genelde bağlantısı. İnceleyebilirsiniz internetten de. Buna dikkat ettikten sonra arkadaşlar başka hiçbir şey yok. Ben burada bir tane ileri ve geri ledli iki tane 13 ve 12 numaraya şey oluşturdum. LED'lerin bağladım yani ileri ve geri led diye. Bir tane de arkadaşlar burada Android'den gelen datayı tutacak integer büyüklüğünde bir değişken oluşturdum şurada arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar void setup'ta 9600 baud rate hızında Bluetooth'la haberleştirmeyi başlatıyoruz. Ve ekrana şuradaki seri port ekranına arabaya bağlanılı çalışmak için hazır bekliyor diye bir ibare gönderiyorum. Daha sonra arkadaşlar bu oyuncak arabanın benim bilirsiniz bu ucuz oyuncak araba açtıysan içini. Arkada bir tane, önde bir tane motoru vardır. Arkadaki ileri geri yaptırır, öndeki sağ sol yaptırır. Burada açıklamanı yazdım zaten. 6 numarayı arka motorun gerisi, işte 7 numarayı arka motorun ilerisi, 3 numarayı ön motor sola dön pinle, 2 numarayı da ön motor sağa dön şeklinde tanımladım. Ve burada arkadaşlar LED'lerimize çıkış yaptık aynı zamanda. Burada motorların çıkışlarını yaptık. Burada LED'lerimize çıkış yaptık. Ve daha sonra asıl döngüde eğer Bluetooth'tan bir bilgi geldiyse, yani Bluetooth'ta bir bilgi varsa Bluetooth'tan bu bilgiyi oku, Bluetooth.read ve Bluetooth data'nın içine kaydet. Burada bu amacımız arkadaşlar. Yani eğer Bluetooth'ta bir bilgi varsa hazırda bekleyen available, bu bilgiyi oku ve Bluetooth data'nın içine kaydet. Daha sonrası arkadaşlar çok mantıklı. Eğer Bluetooth data W ise, yani gelen bilgi W ise işte ileri ledini yak. Şurada ileri git çıkışını aktif et ve seri port ekranında araba ileri gidiyor diye yazı yazdır. Eğer gelen bilgi A ise aynı şekilde sol bu sefer sola dön komutunu ver. Burada yalnız arkadaşlar şuna dikkat edin. Sola dön dediğiniz zaman <laughs> arabanın arkadaki tekerleğin de ileri gitmesi gerekiyor ki sola dönsün. Yani ben burada hem arabayı ileri götürtüp hem de sola döndürüyorum. Bu yüzden ikisi de high. Daha sonra arkadaşlar yine aynı şekilde araba sağ sola dönüyor. Eğer D gelirse sağa dön ve aynı şekilde arka tekerlek ileri gidiyor ve sağa dönüyor ön tekerlek. Eğer S gelirse de geri gel. Geri ledi yak ve geri motorunu çalıştır. Tabii ön motorlar duruyor. Ve eğer T bilgisi gelirse, yani biz elimizi Android'deki programdan çektiğimiz zaman T bilgisi gidecek. Eğer T bilgisi geliyorsa da hem ileri ledi hem geri ledi söndür. Tüm çıkışları low yap ve araba duruyor diye bir ibare koy şuraya. Ve 150 milisaniyede bir her datanın gelmesi için bir süre geçir. Yani sonuçta buraya geldikten sonra, şuraya araba duruyor dedikten sonra direkt geçmesin, bir 150 milisaniye bekleme yapsın ki bir hafızası rahatlasın peki arka arkaya. Çünkü haberleşme sırasında arka arkaya arada zaman olmadan alırsa sıkıntılar yaşanabiliyor.
Bunu engellemek için oraya 150 milisaniyelik bekleme koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bluetooth tarafındaki şey çok basit. Yani hani tabi basit derken ben anlatması bana basit geliyor. Hiç bilmeyen biri için tabii ki zor. Ama artık bu saatten sonra bu video ile birlikte ben inanıyorum ki ne Android tarafında ne de bu Arduino tarafında bir sıkıntınız olacağını zannetmiyorum. Yani en azından ben elimden geldiği kadar detaylı anlatmaya çalıştım. Tabii ki anlatamadığım yerler olmuştur veya yanlış anlattığım yer de olmuştur. Orada şu anki heyecandan anlatmaya çalışmaktan dolayı. Bu gibi nedenlerden dolayı yanlışım varsa fark ederseniz videoları, sadece bu videolar değil her videoda hemen bana ulaşabilirsiniz. Ben hatamı düzeltmeye çalışırım. Bunun dışında arkadaşlar bu Arduino olayında söz verdiğim gibi bitirmiş oluyorum. Bununla ilgili dediğim gibi sorunuz olursa bana ulaşırsınız maille ya da altına yorum yaparak videonun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Artık bundan sonra tekrar PIC Basic ile ilgili bir video devam edeceğiz. 8. dersimize kaldığımız yerden PWM konusuydu. Onu da yine boş kaldığım bir zamanda yüklemeyi düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bir sorunuz olursa mail ya da yorum yaparsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi